O yüzden bu gibi bir olayın seçime giderken ortaya çıkmasını ben de manidar bulurum. Ancak çok erken konuşmak için. Onun için dilimi ısırıyorum. Sözlerimi çok seçerek kullanmaya çalışıyorum. Ama şöyle bir gerçek de var ki bu terör illeti 7 Haziran'la 1 Kasım arasında da 2015 yılında bizi vurmuştu. Bugün yazan çizen birçok insan, Cihat Bey de aynı şekilde buralara vurgu yapmak istediler. Keşke haksız olsalardı. Keşke diyebilseydim ki <clears throat> ya arkadaş ne alakası var? Çünkü o dönemde %41 alan iktidar partisi terör olayları baş gösterince oyların yükseldiğini dönemin başbakanı tarafından ifade etti. Ve buna çok şükür diyerek ifade etti. Bu bende bir yaradır. Terörle oy yükseliyorsa lanet olsun bu oya. Elbette bir ülkede terör olduğunda, karışıklık olduğunda vatandaşlar devlete ve devleti yöneten hükümete sığınırlar. Her şeyin önüne geçer güvenlik endişesi. Açlığın da önüne geçer, yoksulluğun da önüne geçer, fakirliğin de önüne geçer, ekonominin de önüne geçer. Çünkü yaşama arzusu ve yaşamın tehlikeye girmesi her şeyin önünde olarak düşünülebilir. O dönemde de terör olayları artıyor, çok şükür oyumuz yükseliyor diyen siyasetçiler vardı. Bugün de doğru değil, dün de doğru değil, yarın da doğru olmayacak.